Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu glikoz 6 fosfat dehidrogenaz eksikliği. Yani dünya üzerinde 400 milyon insanı etkileyen ve birçoğumuzun hasta olmuş olmasına rağmen farkında olmadığımız bir hastalık üzerine olacak. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu 400 milyon insanın tamamı hasta mı? Hayır değil. Özellikle X kromozom üzerinde bulunan bir genetik durum. Peki bu enzim ne işe yarar ki bu kadar önemli ve bu kadar çok insanı aynı anda etkileyebiliyor? Arkadaşlar G6PD yani glikoz 6 fosfat dehidrogenaz enzimi bizim kırmızı kan hücreleri olarak bildiğimiz kan hücreleri içerisinde bulunur ve özellikle kırmızı kan hücrelerinin oksijenle beraber enerji elde etmesi için kullanılan bir enzimdir. Bu nedenle eğer bu enzim eksikliğiniz varsa hücreleriniz yeteri kadar enerji üretemeyeceği için zorlu durumlarda yeteri kadar kendi sağlamlığını koruyamayacaktır ve hızlı bir şekilde yıkılıma gidecektir. Yani hemoliz, yani kırmızı kan hücrelerinin yıkılması. Peki bu hastalık sonuç olarak neye neden olur? İki tane çok bariz duruma neden olur. Birincisi kırmızı kan hücrelerinin yıkılmasıyla oluşan kansızlık yani anemi. İkincisi kırmızı kan hücrelerinin yıkılması sonrasında oluşan artıkların vücutta birikmesi ve sarılık oluşumu. Peki bu hastalık nasıl oluşur? Neden oluşur? Kimlerde oluşur? Bunun için risk faktörü var mı? Evet arkadaşlar, bunun için risk faktörü genetik olarak anne ya da babamızdan aldığımız genler. Özellikle cinsiyet genleri. Bunlar içerisinde X kromozomu. X kromozomu bildiğimiz gibi erkeklerde tek, kadınlarda çift olarak bulunur. Bu nedenle erkeklerde eğer hasta olan tek bir gen geçmişse onlarda hastalık daha şiddetli bir şekilde gidecektir. Hastalık bariz bir şekilde kendini gösterecektir. Ya da tam tersi de doğru. Eğer kadınlarda böyle bir hastalık varsa ya çok hafif seyredecektir ya da hiç hastalık oluşturmayacaktır. Bu hastalığın ilginç bir özelliği var. Özellikle bu enzim eksikliği olan hastaların sıtmaya karşı koruyucu olduklarını ve sıtma hastalığı geçirmediğini biliyoruz. Bu nedenle glikoz 6 fosfat dehidrogenaz enzim eksikliği olan insanlar genellikle Afrika, Asya ve Akdeniz çevresinde bolca bulunur. Çünkü bu coğrafyalarda sıtma oldukça sık görülen bir hastalıktır. Peki bir insanda hangi bulgular olduğu zaman glikoz 6 fosfat dehidrogenaz enzim eksikliği vardır şeklinde şüphelenmemiz gerekiyor? Ya da belirtileri nelerdir? Yani bir insanda hangi bulgular gördüğümüz zaman şüphe etmemiz gerekiyor. En başında aslında iki tane en büyük bulguyu söylemiştik. Birincisi kansızlıktı, ikincisi sararmaydı. Özellikle yeni doğan bebeklerin yeni doğan döneminde hızlı sararmasına ya da sarılığın uzun sürmesine neden olan bir hastalıktır bu. Yani eğer bir sarılığınız varsa, kansızlığınız varsa, solgunluk, ciltte soluk renk, yorgunluk hissi, baygınlık, sıklıkla baş dönmesi hissi, kalp hızında artış, yani kalbin normalden hızlı atması ve tabii ki koyu idrar. Eğer sizde de böyle belirtiler varsa ya da çocuğunuzda bununla ilgili doktorunuza gidip durumun ne olduğu ile ilgili sorular sorabilir ve gerekirse böyle bir şey şüphelenilirse ileri tetkik için adım atabilirsiniz. Peki bunun tanısını nasıl koyacağız? Daha önce söylemiştik ya, Dünyada 400 milyon insanda bunun olduğu söyleniyor. Fakat bu insanların büyük bir çoğunluğunda asemptomatik dediğimiz henüz hastalık oluşturmadığı ya da minimal hastalık oluşturduğu için tanılar gecikiyor ya da hiç tanı konulamayabiliyor. Peki teşhis için ne gerekiyor? İlk aşamada bilmeniz gereken şey şu. Şüphelenmezseniz bu hastalığın tanısını koyamazsınız. Bunun için doktorunuza gittiğinizde rutin kan sayımı yaptırdığınızda bunun yanında retikülosit dediğimiz kemik iliğinde üretilen yeni hücrelerin varlığının da bakılması gerekiyor. Peki retikülosit nedir? Retikülosit şu arkadaşlar, hani kırmızı kan hücrelerimiz var demiştik ya. Bunlarla bizim oksijenimiz dokulara ulaştırılıyordu. Nefes alıp veriyorduk ve morarmıyorduk. Bunlar bu işe yarıyordu. Bunların öncül hücresi daha olgunlaşmamış olanına biz retikülosit diyoruz. Peki bunun dışında özellikle doktorunuzun otoimmün hemolitik anemiyi dışlaması gerekiyor. Yani bu nedir diyeceksiniz. Vücudun kendi kendine saldırması durumu. Burada sorun neydi? Glikoz 6 fosfat dehidrogenaz enzim eksikliğinde hücre yeteri kadar enerji üretemiyordu ve dış koşullar değiştiği anda kendini patlatıyordu. Vücutta kendi kendimize saldıran bir şey yoktu. Bu nedenle doktorunuzun direkt Coombs testi dediğimiz bir testi yaptırması ve otoimmün hemolitik anemiyi dışlaması gerekiyor. Bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Hemolitik hastalıklar yani kan yıkılmasıyla giden hastalıkların büyük bir çoğunluğunda biz periferik yayma dediğimiz parmağımızın ucundan ya da topuktan alınan bir miktar kanın mikroskop üzerinde bakılması ve bu hücrelerde gördüğümüz karakteristik bulgulara göre tanının kesinleştirilmesi lazım. Peki bununla bitti mi? Hayır. Bu bir enzim eksikliği olduğu için enzim seviyesi bakılması da yapılabilir. Genellikle yanlış yapılan şeylerden bir tanesi bir hastada eğer glikoz 6 fosfat dehidrogenaz enzim eksikliği düşünülüyorsa sadece enzim eksikliği tahlilinin gönderilmesi ve sonucunun beklenmesi. Bazı durumlarda vücuttan özellikle kemik iliğinden dışarıya yani kan damarları içerisinde salınan retikülosit sayısının artması durumunda enzim eksikliği görülmez ve yanlış tanı konulur. Böyle durumlarda ne yapılması gerekiyor? Ciddi miktarda şüphe varsa tekrar enzim eksikliği için tahlil gönderilmeli ve enzim sayısı bakılmalı. Şimdi birçoğumuzun en çok merak ettiği kısma geçtik. Tedavi kısmına. Arkadaşlar bu hastalık bir enzim eksikliği olduğu için, bir genetik hastalık olduğu için henüz genetik kalıcı bir tedavisi yok. Yani gen tedavisi henüz bulunmamış bir hastalık. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Daha önce de söylediğimiz gibi hastaların büyük bir çoğunluğunda asemptomatik seyreder ve büyük bir grubu ciddi rahatsızlık oluşturmadığı için hiç tanı almadan etrafta dolaşmaya devam eder. Bizim özellikle yapmamız gereken şey şu. Bazı bu hastalığı tetikleyen ilaçlar ve yiyecekler var. Bunlardan uzak durmak ve hasta olmadan önlemimizi almak. Burada ilk olarak söylemem gereken şey normal besin maddelerinden baklagillerin neredeyse tamamı bu hastalığın artmasına ve hemolitik kriz dediğimiz kan hücrelerinin parçalanmasına neden olabilir ve kansızlığa, sarılığa, ikinci aşamada başka sıkıntılara neden olabilir. O yüzden bu hastaların baklagillerden uzak durması uygundur. Bunun dışında naftalin bu işi hızlandırır. Naftalinlerden uzak durun. Onun dışında bakterim, sülfadiazin, siprofloksasin, levofloksasin, nitrofurantoin gibi bazı antibiyotikler, Allah'tan bu antibiyotiklerin çoğunluğu çocukluk yaş grubunda çok sık kullanılan antibiyotikler değil, uzak durmanız gerekiyor.
Bunun yanında sıtmaya karşı kullanılan ilaçlar, özellikle methemoglobinin tedavisinde kullanılan metilen mavisi, tüberküloz tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar, bunun dışında aspirinler, kına yani geçici dövmelerin tamamı ve kanser kemoterapisinde kullanılan bazı ilaçlar bu hastalığın şiddetini artıracağından kanların hızlı bir şekilde yıkılmasına ve semptomların oluşmasına neden olabilir. Benim glikoz 6 fosfat dehidrogenaz enzim eksikliği hakkında size söylemek istediklerim, aklınızda bulunmasını istediklerim ve bu konuyla ilgili anlatacaklarım burada bitiyor. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa alt tarafta yorum olarak paylaşırsanız ben de fırsat bulduğum zaman bunlara cevap vermeye, belki de yeni konuyu sizin sorduğunuz sorudan seçmeye özen göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.